Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yeni bölümdeyiz ve Hayatta Kalma serisinin 5. bölümünü çekiyoruz. Bu serinin 5. bölümündeyiz. Şu ana kadar yaptığımız en uzun seri oldu bu sanırım. Kedicik, sen yanımızdasın yine.
Evet.
Şimdi seninle biraz daha gelişmeye çalışacağız. Yeni elmaslar, zümrütler bulmaya çalışacağız. Yeni madenlere gideceğiz. Ama kedicik korkmasın. Onun yanında götürmeyeceğim o yüzden. Arkadaşlar, kediciyi yanımda götürmeyeceğim. Götüreyim mi kedicik?
Götür.
Tamam. Seni götüreceğim. Şimdi ben biraz yemek yemem lazım çünkü canım 2 kalmış yani.
Benim yarım kalmış ki.
Aa, kılıcı var mı? Kılıcı var mı?
Benim yarım kalmış ki.
Buraya ne olmuş?
Patlamıştı, görmedin mi sen?
En son sen uyumamıştın tabi. Benim tavuklarım burada. Tavukları öldürdük, yiyeceğiz şimdi.
Ya ben açım.
Sen aç mısın?
Benim yarım canım var, yarım yarım.
Ne? Yarım canım mı var?
Evet.
Can dur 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 dur.
Sakın vurma.
Vurayım da yenilensin. Olur mu?
Melon.
Neyse neyse, tamam tamam.
Yemek lazım.
Daha sadece yemek toplayayım ben. Elmas eşyalarımızla.
Yemeğim var mı? Benim yok. Ama.
Ben acaba biraz lav mı getirsem üstten portal yapmak için diyeceğim de. Aslında olabilir.
Ay. Düştüm.
Şimdi sana bir dakika, ben biraz daha koyun toplayayım da.
Yemek topla benim için. Ya ben niye buna vuramıyorum ya?
Sen açsın. Anam, altınlarım altınlarım. Bunları toplamamışım önceki videoda, iyi ki yok olmamışlar. Tamam.
Ya inek gider.
Kedicik, senin için yemek topluyorum.
İnek eti var.
Kedicik, bu bölümde evimizi büyütelim mi kedicik?
Sığır eti var. Ne? Sanırım inek eti.
Suret. <laughs> Suret çok doyurucu. Biftek yap, biftek. Tamam, ben sana pişiriyorum şimdi 5 tane. Evet arkadaşlar, evimizi büyütmek için ilk önce şöyle başka bir ev yapmak istiyorum. Evimizi büyütmeyelim de başka bir ev yapalım. Şu başka. Heh. Burası uygun. Heh, tam şura. Kedicik. Yeni ev yapıyorum.
Tamam, ikimiz yaşayacağız değil mi?
Bir tane kürek yapmamız lazım hızlıca.
Bende kürek var mı?
Seninkilerin canı azdır şimdi.
Yok.
Bir dakika, benim çubuğum var mı? Çubuğum varmış.
Burası zaten patlamış ki. İşe yaramaz.
Ora patlamış öyle.
İşe yaramaz bu.
Ben bir tane kürek yapayım. Demirlerimi harcamak istemiyorum çünkü o demirlerden ben portal yapmak istiyorum. Bu bölümde ya da ilerleyen bölümlerde. Şimdi şuraya demiştik. Burayı şimdi bir kazalım biz.
Gel.
Kedicik baltan var mı?
Bakayım. Evet var.
Canı ne kadar?
Canı neredeyse full.
O zaman sen şunu kes.
Tamam.
Sen bu arada yemek yedin mi?
Evet. Yo, yemedim.
Ye çabuk ye çabuk ye.
Yemedim. Yemedim.
Sakın sakın 4 bloktan düşme, direkt ölürsün bak. Bu senin için hiç iyi olmayacaktır. Kedicik şimdi.
Hala yarım canım. Hala yarım canım varmış gibi.
Yarım canlı bir tane zombi dokunsa öleceksin. Örümcek gelse Creeper en uzakta patlasa öleceksin.
Ha, bir oldu. 1,5 oldu.
Tamam tamam tamam. Gerek yok o kadar hadi.
2 oldu.
Dur bekle, şuraya da koyalım.
2,5 oldu.
Bence bu kadar yeter ya.
3 oldu. 3,5 oldu. Saymaya devam edeceğim.
Tamam sen say, kendi içinden say.
4.
Tamam tamam kedicik tamam.
4,5.
Kedicik hadi hadi kedicik. Bana yardım etmen lazım.
Şunu kırayım mı?
Bana odun toplar mısın?
Evet. Toplarım.
Neyse bu kalsın. Arkadaşlar devam ediyoruz. 5 tane odunum kalmış, fakirim.
Wow. Topladım. Benim zaten vardı biraz, 19 almış.
At bana, at bana.
Atayım mı?
At bana. At bana.
Ben atamadım.
At bana.
Attım.
Heh.
Al.
Ver. Heh. Sağ ol kedicik. Şuradan hemen bir sürü yapalım.
Benim canım.
Senin canın kaç?
Benim canım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9,5, 10. 10 olmak üzere. 10 oldu.
Oldu mu? Heh, çok şükür.
Full oldu.
Full mu oldu? Tamam. Arkadaşlar ben şuraya şöyle kuruyorum evi. Umarım siz de videoyu beğeniyorsunuzdur arkadaşlar.
Ama güzel.
Kedicik sen bunu niye tam kıramadın?
Hayır, tam kıramamışım.
Neyse ben kırıyorum elimle artık.
<laughs> Ya.
Dur kırayım. İnat ettim, kıracağım. Kırdım bitti. Tamam ben şuraya şimdi koymaya devam ediyorum.
Ben şurayı da kırayım. Ay.
Kedicik bana balta yap.
Benim mu var ki? Sen yapayım mı? İster misin?
Bana yap yap.
Ama bir şartla.
Ne?
Bana eşya yapma masası yap.
Ne?
Çok kolay bu.
Tamam. Hemen yapalım.
<laughs> O yüzden.
Al, al.
Evet. Bakayım almış mıyım?
Çatıya attım, çatıya dur. Attım attım.
Almış mıyım? Aldım.
Aldım.
Aldım aldım.
Tamam kedicik.
Şöyle yapayım. Çubuk var. Taş var mı?
Şimdi bunları da
Taş yok ama Şimdi ama
Kedicik bu arada hemen uyumamız lazım bizim. Zombiler şimdi basar ya da biz savaşalım. Ama hiçbir şey göremiyorum vallahi şu an ben. Çok karardı hava. Biraz daha tahtaya ihtiyacımız var.
al balta. Tahta balta yapabildim sadece.
Ne? Ben istemiyorum senden bir şey ya.
Neyse boşa yaptım ben.
Ben senden bir şey yapmanı istemeyeceğim daha.
Ya,
Kedicik. Kedicik.
taşım yoktu, ne yapayım ya Allah'ım. Tövbe estağfurullah.
Kedicik hadi uyu ya.
Sen daha uyuyamayın.
Sen orada mı uyuyorsun?
Evet, yeni evimizde uyuyor.
Yeni evimiz ev değil daha.
<laughs> Evet.
Allah'ım ben yatak koyamamışım. Hı.
Hadi uyu. Çok bekletme beni.
Tamamdır.
ZZ yazmış yine bu. Şöyle alayım da. Ah. Ne yapıyorsun lan?
Ay eşyalarımı toplama. Git git oradan.
Ay beni yaktı.
Kaçsana. Ama sakın hareket etme. Sakın hareket etme.
Öldürüyorum yatağımla.
Yatakla. Sakın hareket etme. Eşyalarımı toplayayım.
Ay ben de aşağı gelmiş mi? Ya gelmiş al.
Ne?
Gel gel taş.
Bekle şunları toplayayım da ben. Her tarafa saçılmış.
Senin yünün vardı, benim yoktu. Bir tane vardı artık. Bu kimin ya?
Onları ben boş ver onları. Ben şimdi ev yapmaya devam edeceğim de bu tahtalar bana nereden geldi? Ha, var mıydı bende bu kadar?
Evet.
Varmış demek.
Ya taşla taş toplamıştın sen. Taşın yok değil mi şu anda?
Var bir sürü.
Ya bana gelmiş bazıları.
Bir şey olmaz.
Neyse onlar bende kalsın.
Kalsın kalsın. Bir şey olmaz.
Sızım ben. Şunu kırsam böyle kırılır mı?
Arkadaşlar 1000 kere öldük bir videoda ya. 1000 kere, 1000 kere. Heh. Yeter. Hadi şunu al.
Neye?
Bunu denize atıyorum. Bunu denize atıyorum.
Neye? Hayır atma. Ben alırım.
Niye sen mi yiyeceksin?
Bu ne?
Günah günah.
Domuz eti. Neyse yemem. Ben bunu buzdolabında saklarım.
Ne?
Domuza yediririm bir tane.
Kedicik onu atıyorsun hemen.
Hayır.
Kedicik bak.
Yeni evimize taşınmaya başladık arkadaşlar. Kedicik. Kedicik, ah kedicik.
Ben bunu yanlış yere koymuşum. Neyse.
Onu koy. Dursun orada. Dursun.
Şuraya koysam acaba.
Kedicik her şeyi sabote ediyorsun.
Şuraya koysam acaba.
Ya kırma!
Ama şuraya koysam acaba güzel olur muydu?
Kedicik kırma. Şunları kırma. Sinirimi bozuyorsun kedicik. Yok ol.
Puf.
Evet. Kedicik yok olmuş. Kediciyi görmezden geliyoruz. Kediciyi görmezden geliyoruz arkadaşlar artık.
Şu yatağı çok saçma yere koymuş.
Yeni evimizi yapıyoruz. Çok az kaldı. Birazdan madene ineceğim.
Sen şunu niye tam kırmadın?
Ne?
Şu ağacı mı? Neyse ben kırıyorum.
Sen kır onu, sen kır. Bir şey olmaz. Biraz daha odun toplamam lazım. Acil hızlıca hızlıca hızlıca.
Sana bir hediyem var Melon. Gel. Sana bir hediyem var. Gel sana bir hediyem var diyorum.
Ver.
Atıyorum. Aa!
Ben sana vurmadım. İskelet var, sana bir verebilseydim. Ah.
Niye her zaman bana nişan aldı ya bu?
Bak şu gereksizleri atalım, bunları alalım.
Sen...
Bunlardan kemik tozu yaparız.
Gel. Gel gel.
Kedicinin boyunu uzatırız.
Gel gel hadi. Gel.
Bekle bekle.
Sana atıyorum. Atıyorum.
Ne atıyor?
Attım. Hediye.
Ben onu alamam ki. Ha ha ha, onu alamıyorum. Ha ha.
Hediye. Neyse. Senin sandığına koyarım evdeki diye.
O bu arada benim sandığım değil.
Senin sandığın.
Emin misin?
Evet. Ben hatta senin şöyle kırıyorum. Bütün eşyalarımızı oradaki.
Arkadaşlar buranın tavanı da alçak oldu da neyse boşverin.
Buradaki bütün eşyaları kırıyorum.
Hatta buranın tavanı yüksek yapak ya. Dur.
Ben bu arada buradaki bütün eşyaları kırdım. Artık burası gereksiz.
Bura gereksiz mi?
Hı hı.
Fırını kırdın mı?
Evet.
Evet, gereksiz orası artık.
Ben şu hatta evimizi de kırıyorum.
Odun tasarrufu yapmak için şöyle yapacağım evi.
Ama evimin şeylerini kırıyorum falan.
Nelerini? Kolonlarını mı? Tahtalarını mı kırıyor?
Evet.
Ne?
Evi kırıyorum ben. Direkt.
Kedicik ayıp, kedicik ayıp.
Çünkü burası gereksiz artık. Ana. Havada duruyor ya çatı. Neyse. Havada durmaya devam.
Sen kırdığın bloklardan mı beklenir? Kedicik.
Kürek.
Arkadaşlar evimiz bitiyor. Odun tasarrufu yaparak yaptığımız ev. Çatı havada duruyor aslında şu an. <laughs> Arkadaşlar bu evin içine şimdi zombi doğacak.
Benim meşalem var.
Hemen bir meşale. Ben de yapabiliyorum yani. Hemen 12 tane meşalemizi yaptık. Şimdi hemen koyalım şuraya. Şöyle rastgele rastgele. Şunu da kıralım.
Evin çatısını ve yerlerini kırıyorum şimdi.
Ben cam yapmayacağım. Camdan zombiler falan girer.
Niye cam yapmıyorum?
Camdan zombiler girecek şimdi. Biz şimdi onlarla mı? Kapımız varmış da iki tane değilmiş.
Bir tane var benim kapım.
Ne?
Çünkü buradan çaldım. <laughs>
Bekle şunu kıralım. Arkadaşlar ben şimdi madene ineceğim.
Sana atayım mı bir tane kapı?
Hayır istemiyorum, teşekkürler.
Tamam. Zaten atlayacaktım da. <laughs>
Ben şuraya hemen bir dakika. Doğma noktamı ayarlayayım da. Ne ölürsem ölürsem. Diğer yerlerde doğmayalım. Tamam arkadaşlar ben madene iniyorum. Bir dakika, maden nerede ya? Ben hep yerini karıştırıyorum. Burada mıydı? Yok. Aa, madenimiz ne oldu?
Şuradan
Yer patlamış. Yok artık. Arkadaşlar aşağı doğru inmeye devam.
sakın videomuz bu kadar deme. Her zaman bitiriyoruz.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şaka şaka. Bu kadar değil. Devam ediyoruz.
Çok şükür. Bir kere de bir dakikalık.
Önceki elmas bulduğumuz yer neredeydi? Şimdi önceki elmas bulduğumuz yer. Önceki elmas bulduğumuz yere göre ben kazmaya devam edeceğim. Buralar hala biraz karanlık gibi. Buraydı. Buraya bir meşale atalım.
Yok artık.
Ne oldu? Kedi.
Bizim evimizden kaç şey çıktı biliyor musun? 64 ve 2 daha kazıyorum hala.
Sen niye evimizi parçalıyorsun? Belki oraya yerleşecektik. Tekrar. Ama yerleşmezdik ya.
Ana yer bitti.
Arkadaşlar ben kazmaya devam ediyorum.
Neyse. Evimize hemen fırınımızı falan koyalım da.
Arkadaşlar bu bölümde elmas bulamayacağız sanırım. Ya şöyle dümdüz kazalım ya. Belki çıkar. Belki bir umut çıkar yani.
Ben bir fırın ve şöyle iki tane eşya yapma masası.
Hiçbir şey göremiyorum ama neyse. Kazmamızın canı inşallah bitmeyecek. Ama çok güçlü bu kazma.
Arkamdan zombi gelirse benim ödüm kopar. Creeper patlarsa yine kopar. Arkadaşlar elmas çıkmıyor.
Oh çok güzel. Oh oh çok güzel. Bir sürü topladım evimizden. Şu ağaçları alalım. Ziyan olmaz.
Envanterim dolmamış, tamam. Arkadaşlar çıkmıyor bir şey. Şuraya dönelim.
Aa ben bu dünyada hiç suya girmedim mi ya?
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor.
Ama benim bir sürü taşım var.
Benim de bir sürü var. Envanterim mi dolmuş benim? Evet, envanterim dolduğu için daha bir şey alamıyorum.
Benim envanterim dolu değil. Dolu değil Allah'ım.
Arkadaşlar burayı da kazıyoruz artık. Son çare.
Melon, sen en son evden çıkarken sen girmiştin.
Onun esprisi kalmadı artık. Bir sürü kez söyledik.
Çıkarken sen girmiştin.
Onu artık bilmiyorum. Kedicik maalesef.
<laughs> Ben gülüyorum ama.
Tamam sen gül. Kedicik ne kendi kendine gülsün öyle.
Ben çünkü pişmiş kelleyim.
Ne? Sen nereden öğrendin onu?
Melon?
Ha.
Senden.
Arkadaşlar ben daha bulamıyorum.
Kimden olacak başka?
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım çünkü hiçbir şey çıkmıyor.
Hayır.
Hiçbir şey. Ben belki video dışında bulmaya çalışabilirim.
Hayır.
Ama bulamıyorum maalesef.
Bitirme, bitirme.
Yine madende bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olun. En son videoyu hiç izlememişsiniz. Lütfen izleyin. En son iki videoyu dün attık. İkisini de aynı anda. İşte bu yüzden hiç izlemiyorsunuz. Niye izlemiyorsunuz arkadaşlar? Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin ve görüşmek üzere.